Kocaeli sanayi şehri olarak bilinse de doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. Özellikle hafta sonları İstanbul, Ankara ve Bursa gibi çevre şehirlerden binlerce turist Kartepe, Başiskele, Gölcük ve Karamürsel gibi ilçelerde doğa ile iç içe vakit geçiriyor. Ziyaretçiler UTV ve ATV turlarıyla adrenalin yaşarken Menekşe ve İnönü yaylalarında sonbaharın renklerini izleyip kestane pişiriyor ve kamp yapıyor. Samanlı Dağları yazın yeşilden sonbaharda kahverengiye dönüşen manzarasıyla doğa tutkunlarını büyülüyor ve unutulmaz anların fotoğraflanmasına olanak sağlıyor.
Sonbaharın son günlerini yaşamaktayız. Kocaeli'ne gezmek için geldiğimiz Menekşe Yaylası'nda adrenalin dolu ve çok güzel bir havayla beraber günümüzü tamamlıyoruz bugün. ATV, UTV turları yaparak, kestane pişirerek, doğada ateşlerimizi yakarak keyifli günler geçiriyoruz. Doğada bugün UTV turlarıyla beraber Menekşe Yaylası'nda güzel bir gezi turumuzu tamamladık. Günün son dakikaları yaklaşırken de ateşimizi yaktık ve kestanemizi pişirmek üzereyiz. Keyifli anların son dakikalarına yaklaşmak üzereyiz. Fakat Kocaeli sanayi şehri olarak bilinse de doğasıyla tamamen muhteşem manzaralara sahip bir bölgemiz. Özellikle Menekşe Yaylası, İnönü Yaylası'ndaki doğa tutkunlarını buraya bekleriz turizm açısından.